Evet, biz SODEM'e Maltepe Belediyesi olarak dört ayrı projeyle katıldık. Ee, ücretsiz öğrenci servisi başta olmak üzere çok önemliydi. Vatandaşlarımızın taleplerini göz önünde bulunarak gerçekleştirdik. Sağlık e, projelerimiz var. E, sağlık konusunda epey yol kat ettik. Evde bakım, e, e, vatandaşı hastaneye taşıma, ambulansla taşıma gibi. E, önemlisi kentsel dönüşüm. Yani kırk yıldır Maltepe'nin kangren olan sorunlarından bir tanesi kentsel dönüşümün halk ile beraber tartışarak, konuşarak, bu bir metottu, bir yoldu, bir arayıştı. Yaklaşık bir buçuk yıl mahalle sakinlerle, sivil toplum örgütlerle, muhtarlarımızla, geçmiş dönemde görev yapan belediye meclis üyelerimizle, şimdi görevde bulunan arkadaşlarımız ile, platformlarla, odalarla birlikte e, tuttuğumuz o kentsel dönüşüm ve danışma merkezinde uzun uzun toplantılar yaparak, çalıştaylar yaparak halkın önemsediği, öngördüğü, nasıl bir mahallede yaşamak istiyorum ortaya koyduğu e, bir kentsel dönüşüm planını hazırladık. E, bunu belediye meclisinden geçirerek Büyükşehir'e gönderdik. Şu anda Büyükşehir gündeminde. E, Büyükşehir'e de iki gün önce bir sunum yapıldı. Önümüzdeki haftada yeniden sunumlar yapılacak. Onları da ikna etmemiz halinde plan notları falan bir gözden geçirdikten sonra sanıyorum doksan gün içerisinde Büyükşehir Belediye Meclisi'nden de geçerek e, kentsel dönüşümü Gülsuyu ve Gülensu'da başlatmış olacağız. Bu Maltepe için çok önemli bir proje.